Merhaba arkadaşlar. Bugün stick çöp adam savaşları oynayacağız. Görünüyor mu? Yok, görünmüyor lan, başka odada çıkacağım. Bir tane iki tane kız vardı, ne bir tanesi. Şey, onlara teşekkür ediyorum. Nedenini sormayacağım. Hiç sormayacağım. <laughs> Size ne? Şuradan böyle. Oğlum normal olsun ya. Ne vardı? Lan. Yükselt. Yok. Yükselt. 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 Tabii ki de. Yükselt. Hazır. Hı? Büyücü mü var? Ondan ne büyücüsü? Daha büyücüye gelmedim ben. Hiç yeni oynamıyorum. Zaten izliyorum videosunu. Hep bildiklerim var. Hep. Kazmalı getireyim ya. Hepsini de bir tık geliştirmişim neden ki? Lan? Savaşacağız mı? Ben zombiler gelecek diye sandım çünkü aynı onların bölgesi. Bizden daha fazla değiller. Onlara hücum etmeyeceğiz. Hem de büyücülerle. Onlar bize savaşamaz. Onlar bize hiç karışamaz. Ama çok yaşamışlar. Bize dövücüler. Dikkatli olun.
Attack!
Hücum ediyoruz. Hücum ediyoruz. Saldır çocuklar. Aferin çocuklar. Hadi, hadi yıkarız ülkeyi. Hadi, hadi. Hadi be. Oğlum geri çekil. Hepiniz öldünüz ya. Allah'ım ya, ben de daha bakalım. Sen ne kaplumbağa bir büyücüsün. Şunlara bak, sana bak.
Çok fazla adam istiyorum. <laughs> Abarttım. Abarttım. Bayağı bir abarttım. İki tane de kazmalı gelsin. Ben sizi bitirdim. Bu sefer de hiç durmam he. Geri çekilmeyeceğiz bu sefer. Geri çekilmeyeceğim. Arkadaşlar ne yapıyorlar bunlar? Benim taktiğimi yapıyorlar. Bakın arkadaşlar. Ama beni geçemeyecekler. Ya da geçecekler. Öldüm. Bu ne? Daha fazla. 15'ten fazla yapamıyorum acaba ne? Bu ne olacak? Durmadan adamlar. Her şey full. Ama kılıçları hariç full.
Attack.
Ne oldu lan? Gerçi. Daha bir sürü adam gelmedi. Ne oluyor lan? Bir saniye. Şiirlerimiz var. Şiirler için. Hücum. <laughs> Delirtiyorum adamları. Lan canım gidiyormuş. Ne oldu be? Hangisiyim ben? Aha buymuş. Aman böyle merak etme. Bakın böyle üstten böyle çakılacaklar yere böyle çakılacağım, yine çakılacak. Sonra böyle şişkin.
Ordu savaşı olacak galiba bu. Bir türlü geri çekilmiyorlar. Diyorlar. Evet arkadaşlar, sizin olduğunuzu unuttum. O iki tane kıza da teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Adı üstünde teşekkür. Tamam mı? Nedenini hiç sormayacağım dedim. Ve sormuyorum da. Bir saniye. O zaman hücum. <clears throat> Oğlum ne kaplumbağa büyücüsü. Geri çekilmeyeceğiz bu sefer. Bunlar da mı geri çekilmiyor? Bu sefer geri çekilmiyoruz. Hadi. Oğlum geri çekilmiyor. Dur ne? Oğlum nereye kadar kaldı sen? Hı? Bunu da çıkartmıyor. Hadi. Her şey bitti ki. Nasıl? Taktiği kullanayım ya. O ne ya? <clears throat> Arkadaşlar. Çıkıyorum lan. <laughs> Oyna. Ne ki? Hiç unutmaz mıyım? Hızlı kazan.
Ben senin yerinde olsam daha hızlı kazardım. Herhalde abla. Neden kısık sesle konuşuyorsun ki?
Ben kanalıma abone alınıyorsa abone olacağım da.
Herhalde abla. <clears throat> Bu arada bir tane video çekmiştim de. İstiyorsanız onu da izleyebilirsiniz. Ulan ya tabii ki de. Bunu hala bilmiyorum. Oha! Ben bunu fullemiştim de. Ben bunu fullemiştim. Size söylemedim değil mi? Neden söylemedim? Yanlış almışım ya. Ama kazmalı yani gerekse. Bırakıyorum. Okçu da lazım. Hı? Kim attım oluyor ya? Arkadaşlar video çok kusura bakmayın. Ben de yardıma koşuyorum. Bir saniye öldü mü? Bir saniye. Oğlum. Aga be. Boş ver ya, ne fark eder? Uh-oh. Çok yaklaşmıştım. Taktiği kullanayım. <coughs> Arkadaşlar videomuzdan bu kadar da hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.